Merhaba sevgili boğa burçları. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Evet, hazırsanız Eylül ayı burç yorumunuzu yapacağım. Yükselen burcu boğa olan, güneş burcu boğa olan ve ay burcu boğa olan tüm boğa burçları. Hadi niyetinizi alın, enerjilerinizi gönderin. Bakalım bir ay boyunca hangi enerjilerde olacaksınız? Kartlarımız sizler için bir öngörüde bulunsunlar. Evet, kupa kraliçesini çıkarttınız. Demek ki bu ay böyle huzurlu, dinginli başlamayı niyet ediyorsunuz. Bakalım gerçekleşecek mi? Yani bir huzur istiyorum artık. Bu ay bari bir huzur olsun diyor olabilirsiniz. Evet, şimdi bir şeyle mücadele vermişsiniz sevgili izleyicilerim. Belki iş konusu, belki kariyer, belki eğitim, belki ilişkiler. Burada artık çok mücadele verdim. Bu ay artık huzur istiyorum diyorsunuz. Evet, huzur istiyorum diyorsunuz ama ya da böyle ikili anlaşmaları yapalım diyorsunuz ama derken güneşi çıkardık. Evet sevgili boğalar, şimdi ne istiyorsunuz? O ikili konuşmalar, ikili anlaşmalar, belki hani ikili her şey olabilir. Birisiyle gidip konuşursunuz, eğitim alırsınız. Birisiyle hani yabancı dil eğitimi alabilirsiniz veya da bir anlaşma, iş ortaklığı, iş anlaşması, gönül anlaşması. Yani burada yapacağınız bir anlaşma var. Çok yara almışsınız ve bu ay artık olsun istiyorum, bir şeyler düzelsin istiyorum dediğiniz bir şey de güneş doğuyor hayatınızda. O kadar güzel, keyfiniz yerinize gelecek ki sevgili izleyicilerim ve bu ilişkiyi ya da işe bağımlı olacaksınız. Sanki adeta kurtulamayacaksınız, işin içinden çıkamayacaksınız. Yani işin içinden değil de ben nasıl sevdim bu eğitimi ya da ne kadar çok hoşuma gitti bu kişiyle birlikte ortaklık iş yapmak. Nasıl da kafa dengiymiş ya da nasıl güzel sırt sırta verdik de bir iş yaptık. Ya da bu ilişki beni ne kadar memnun etti, mutlu etti. Çok mutlu olduğum bir ilişkideyim şu an dediğiniz, yani mutluluktan içiniz içinize sığmadığınız bir enerjilerdesiniz sevgili izleyicilerim. Burada hani sizi mutlu eden her şey olabilir. İkili konuşma, ikili görüşme diyorum ama hani ille de bu aşk olarak da düşünmeyin. Mesela kızınızla ilgili veya oğlunuzla ilgili güzel bir gelişme yaşarsınız veya sizin aranızdaki diyalog güzel olur, barışma olur. Eğer bir dargınlık varsa, kırılma varsa bir araya gelme, birleşme olur. Yani burada ikili görüşmeleriniz, ikili anlaşmalarınız, ikili komşuluk anlaşmaları, burada bir sıkılıp artık mücadeleden yoruldum. Hani biraz kendisinden olsun, akışta olsun, gidişatı güzel olsun ve rahat etmek istiyorum. Kafam biraz sakinleşsin istiyorum, biraz huzur istiyorum diyorsanız burada gerçekten de huzuru, mutluluğu buluyorsunuz. Bir rahatlıyorsunuz. Çok da yani biraz her ağızdan bir söz çıkmış ama buna rağmen Toparlıyorsunuz sevgili izleyicilerim. Belki sizin hayatınızda güzel gelişme, belki çocuklarınızın, belki torunlarınızın yaş farkına göre burada artık hayatınızda güzel bir parlama dönemi, güzel bir aydınlanma dönemi gözüküyor. Ve bakın yine bir anlaşma. Bu mutluluktan sonra, bu aydınlanmadan sonra tekrardan bir el sıkışma var. Tekrardan bir anlaşma var. Artık bu anlaşmada iki tarafta anlaşmadan karlı çıkacak diyebilirim. Hangi anlaşmaysa, gönül anlaşmasıysa da yine karlı çıkıyorsunuz. Birbirinizi çok seveceksiniz. Alma verme dengesini koruyacaksınız. Burada aslında bir taraf çok sevilmek istiyor. Bir taraf fazlasıyla ilgi istiyor ama yine de kendisi de verecek sevgili izleyicilerim. Hani hanginizsiniz bilmiyorum. Sizseniz bu ben çok sevilmek istiyorum diyorsanız hani siz de seviyorsunuz. Siz de vereceksiniz o sevgiyi. Eğer ki karşı tarafsa bu anlaşmayı yaparken hani size bir teklifle gelir ama size fazla sevgi vermeyecekmiş gibi hissedebilirse de ama gerçekten de o kişi de sevgiyi verecek mi? Verecek. Ama sizden de daha çok sevgi alacak ama size de bu yeterli gelecek. Hani bazen insan çok sevilmek böyle mucuk mucuklardan hoşlanmaz ya. İşte sizin tam istediğiniz gibi olacak. O ise hani fazla veremediğini gibi düşünebilir. Burada ama kısacası iki tarafta memnun olacak mı? Memnun olacak. Ama dediğim gibi teklifle gelen kişi her zaman için daha çok sevildiğini hissedecek gibi gözüküyor burada. <laughs> Ama dediğim gibi iki tarafta memnun kalacak bu ilişkiden. Şimdi bir haberleşme var sevgili izleyicilerim. Burada çok genç birisinden bir haber gelebilir. Sizinle haberleşecek ve bir harekete geçeceksiniz. Hani hem konuşacaksınız ama hem de bir şeyler yapacaksınız bu kişiyle. Bir eylem, bir hareket, bir şeyler yapma peşindesiniz. Bir yandan sohbet ederken, konuşurken, anlaşırken bir yandan da nasıl desem, hani burada bir iş başvurusu olabilir. Birisini işe almış olabilirsiniz. İşiniz varsa tabii ki, hani kendi işiniz varsa ya da bu ilişkiyle ilgili ise sizden bayağı bir yaşça küçük diyeceğim ama sizin yaşınızda hani kolektif olarak tabii ki yaşlarınız da farklı farklı oluyor. Ama sizden yine de yaşça küçük gözüküyor sevgili izleyicilerim. Hani kaç yaşındasınız bilmiyorum ama atıyorum hani 18 yaşındasınızdır. En küçük izleyicim kaç yaşında olabilir bilemiyorum burada. İstatistiklere göre 13 yaşında bile izleyicilerim varmış. Daha küçük bir kardeşinizden bile bir haber gelebilir. Bu haberle birlikte sevgili izleyicilerim o kadar heyecanlanıyorsunuz ki bir şeylere yaşama isteğiniz artıyor adeta. Heyecandan böyle ayaklarınız kendiliğinden koşacak. Aniden bir işiniz varsa bırakıyorsunuz işinizi, Koşa koşa o işe doğru gittiğiniz gözüküyor. Kocaman bir böyle kalbinizin atmasıyla sadece koşa koşa gidip heyecandan böyle yerinize duramayacaksınız. Hemen aniden yapacaksınız gibi gözüküyor bu gelen haberle birlikte ve o kişiyle birlikte gidiyorsunuz adeta. Şimdi bu bir iş teklifi olabilir. İş başlangıcını hani hemen işe başlayacak olabilirsiniz. İş bekleyenleriniz var ise. Burada gelen haberle o kadar heyecanlanıyorsunuz ki ya da bir ilişki ise hani herkes farklı farklı beklediği için kolektif bir açılım. Sevgili izleyicilerim, unutmuyoruz. Kendimize ait olanları alıyoruz. Başta söyledim mi bilemedim. Şimdi yorumlara konsantre olunca tekrar hatırlatmak istedim. Çünkü çok fazla yazıyorsunuz. Bana uymadı gibisinden ama kolektif bir açılım. Sevgili izleyicilerim, yapacak bir şey yok. Herkesin enerjisini teker teker hepiniz aynı şeyi yaşamıyor olabilirsiniz. Kiminiz beni ilişki için izliyorsunuz. Kiminiz daha çok iş için izliyorsunuz. İşte burada bir iş, bir teklif var. Koşa koşa gittiğiniz gözüküyor. Büyük bir hızla, büyük bir heyecanla ve dileğinizin gerçekleştiği için bu kadar hızlıymış. Yani o kadar acele ediyorsunuz, o kadar her işi bırakıp koşa koşa bu haberleştiğiniz kişiye gidiyorsunuz. Ve orada dileğinizin gerçekleştiği ve bir sakinleştiğiniz gözüküyor. Yani burada bir iş haberi ise kabul edildiniz sevgili izleyicilerim. İşe alındığınız gözüküyor. Dileğiniz gerçekleştiği gözüküyor. İlişki ise yine aynı bir şekilde ve burada artık hani o kadar bir şanslı döneme girmişsiniz ki hani bütün kapılar açılmış adeta. Yeter ki sizin bir şeyleri istemeniz sanki önemli gibi. Hani istemişsiniz olmuş gibi düşünün. Burada demek ki yıldız kartı, yani dileklerinizin gerçekleşmesi, hayatınızı bir yoluna koymak için çok böyle büyük bir fırsat da diyebilirim bu sizin için. Bazılarınız için de ikili anlaşma da olabilir. Hani birisi sizin için, sizinle belki birlikte konuşmuş olabilirsiniz. Daha önce konuştuğunuz bir şey çünkü. Burada bir ortaklaşa iş açalım demiş olabilirsiniz. Belki işiniz var, sosyal medyadan iş açalım, internet üzerine bir iş yapalım, bir iş açalım, bir şeyler yürütelim diyorsanız oradan bir haber gelebilir ve sizi bayağı bir rahatlatacak gibi de gözüküyor. Şimdi burada bu işe de çok emek vermişsiniz. Bakın bir anda olan bir şey değilmiş bu. Şu an vakti gelmiş sadece. Hani bir yerlere haber göndermişsinizdir, CV bırakmışsınızdır, arkadaşlarınızla birlikte iş yapalım demişsinizdir. Ya da birileri size söylemiştir. Hadi şimdi hazırım artık diye de bilir. Ya da siz artık hani hazır olduğunuzu söylemişsinizdir. O şimdi hadi başlayalım diye haber göndermiş olabilir. Yani çok emek vermişsiniz bu işe. O kadar emek vermişsiniz ki şu an zamanı gelmiş, bir anda beklemediğiniz bir zamanda size heyecanlandıracak bir başlangıç yapacaksınız. Ama dediğim gibi aşırı emek vermişsiniz, öyle böyle değil.
Ve önünüze birçok seçenek çıkacak gibi gözüküyor. Artık bir tercih yapmak zorundayım, bir seçim yapmak zorundayım. Bu ikili anlaşmalardan da çok büyük bir fırsat gelecek diyebilirim. Bakın 1, 2, 2 tane ikili ortak anlaşma var ve burada birçok da önünüzde seçenek var. Yani istediğiniz seçenekleri seçebilirsiniz. O kadar böyle çok yönlüsünüz ki her şeyi yapabilecek kabiliyetiniz, yeteneğiniz var. Bu yüzden de seçeneğiniz çok olunca biraz kafanız karışıyor haliyle. O kafa karışıklığınızı bir bir bitireceksiniz gibi de gözüküyor. Yalnız en çok burada neye emek verdiyseniz o yöne doğru tercihinizi yapacağınız gözüküyor. Çünkü artık bir şeylerde zorunlu olduğunuz, mecbur olduğunuz da gözüküyor. Hani şurada şurada kendimi geliştirdim, şurada da kendimi geliştirdim ama şurayı daha çok istiyorum, o zaman bunu seçiyorum dediğiniz her neyse burada mükafat alma zamanı geldi sevgili izleyicilerim. Burada emeklerinizin karşılığını alma zamanı. Böyle çabalarınızın hediyesini burada artık tadacaksınız. Bir hayatınızın dengeye geldiği, yoluna girdiğini göreceksiniz. Baya baya bir rahatlayacaksınız. Hayatınızın gidişatı düzelecek adeta. Yaşantınızı düzeltecek. Bu her neyse sizin için çok büyük bir avantaj, çok büyük bir fırsat diyebilirim. Ve gerçekten de hani muradıma erdim dediğiniz o kelimeyi kullanabilirsiniz. Hani çok şükür, bugüne de şükürler olsun dediğiniz ve sevinçten belki gözyaşı döktüğünüz bir duygusal bir an bile yaşayabilirsiniz. Hani artık o kadar emek vermişsiniz ki sonunda oldu dediğiniz bir şey yaşayacaksınız bu ay sevgili boğalar. Sağlık konusunda değinecek olursak bir yandan kartlarımı karıştırayım. Sağlık konusunda ise biraz halsiz olabilirsiniz. Hani ayaklarınız, bacaklarınız, kollarınızda bir ağrı hissedebilirsiniz. Biraz başınız ağrıyor olabilir. Burada sanki kendinizi yorgun, halsiz gibi hissediyorsanız biraz böyle dinlenmeye ihtiyacınız var gibi sevgili izleyicilerim. Biraz böyle bir köşeye çekip kendinize bir 15 dakika olsun bir yalnız kalacağınız bir ortam seçebilirsiniz. Hani çok fazla çünkü konuşma var buralarda. Çok fazla belki zihniniz sizinle konuşuyor ya da siz gerçekten de birileriyle konuşuyorsunuz. Bu konuşmadan dolayı hani o konuşmalara kendinizi yarım saat olsun, bir 15 dakika olsun kendinizi sessiz bir köşede dinlenmeye bırakabilirsiniz. Çünkü gerçekten de çok fazla konuşmalara maruz kaldığınız gözüküyor bu ay. Bu da size biraz baş ağrısı ve stresten dolayı da ayaklarınızın ve kollarınızın ağrıdığını görebilirsiniz. O zaman ne yapıyoruz? Bol bol dinleniyoruz. Arada bir böyle kendimizi dinlendireceğimiz sessiz ortamlar oluşturabiliriz. Bilinçaltımıza baktığımız zaman baskın, hicap, tasa ve mutluluk geldi. Evet sevgili boğa burçları, bu bilinçaltınıza bakacak olursak şimdi Bir şeyleri sanki artık yakaladığınız, fark ettiğiniz, gördüğünüz gözüküyor ve bu da sizin sanki nasıl desem, hani keşke bunu görmeseydim, yani hiç hoşuma gitmedi dediğiniz bir şey yakalayabilirsiniz ya da yakalamışsınızdır da bu ay bunları gündeme getirecek olabilirsiniz. Yani neyi yakalamış olabilirsiniz? Birisinin sizin hakkında konuşurken, dedikodu yaparken duymuş olabilirsiniz ve bu da sizi çok üzüyor olabilir. Bir anda belki uygunsuz bir vaziyette bir tanıdığınızı görebilirsiniz. Hani siz değilsinizdir ama belki de hani bir tanıdığınız, bir yakınınız, birisini görmek, yani bunu bundan beklemiyordum dediğiniz bir şeyleri yakalayabilirsiniz bu sıralar ya da yakaladıysanız da dediğim gibi burasını düşünüyor olabilirsiniz. Bu ay bu kişi nasıl hani hem mutlu hem de böyle şeyler yapıyor gibisinden birisinin sanki bir açığını yakalayacaksınız gibi. Yaptığı işten de mutlu gibi gözüküyor. Hani birisini yakalamak demeyelim de şimdi böyle de olabilir. Bazılarınız için de iş yerinde belki bir şeyler yapıyorlardır. Uygunsuz bir şeyler yakaladığını görebilirsiniz. Siz yakalayabilirsiniz uygunsuz bir şeylerle uğraştığını. Ama o kişi bununla mutlu olduğunu görünce bir de siz bir hayal kırıklığına da uğrayabilirsiniz. Yani burada sanki bir akıl almaz bir şeyler var gibi gözüküyor sevgili izleyicilerim. Yani böyle kötü bir şeyden mutlu olan bir şeyler var, bir durumlar var gibi gözüküyor. Bu da sizi biraz telaşlandırıyor. Şimdi duygusal hayatınızda ne var diye bakmak istiyorum. Burası biraz beni <laughs> biz şokladı ama yani bilemiyorum, belki de siz de böyle donup kalacaksınız nasıl oluyor diye bir şeyleri bir anda aniden birisinin bir telefonla konuşmasını da yakalayabilirsiniz bu arada sevgili izleyicilerim. Orası biraz kötü çıktı. Hemen eğer ki böyle bir şey duymak istemiyorsanız hemen ne yapıyoruz? İptal, iptal, iptal diyoruz. Evrene iade ediyoruz. Anlaştık mı? Görmek istemiyorum, duymak istemiyorum. Kimsenin ne yaptığı beni ilgilendirmiyor diyorsanız hemen iptal yazın. Şimdi duygusal kartlarımıza, duygu kartlarına baktığımda uzaklaşma var, mahkeme var. Şimdi sevgili izleyicilerim, burada artık birisiyle uzaklaşmak, aranıza mesafe girmiş, uzaklaştığınız gözüküyor. Belki artık ayrılacağınız. Çünkü burada mahkeme var. Mahkeme yoluyla ayrılacağınız gözüküyor. Şimdi burada af dileyebilir bu kişi. Sizi çok sevdiğini söyleyebilir. Ayrılmak istemiyor olabilir. Ya da belki siz yeniden ayrılacağınız zaman belki de yine bir duygusal zamanınıza denk gelebilir. Ve belki de hani acaba affetmek mi istiyorsunuz tekrardan sevgili izleyicilerim? Belki mahkemeniz var, belki mahkeme değil de kendi mahkemenizi kuruyorsunuz. Bir soğukluk girmiştir araya, mahkemenizi kurmuşsunuzdur kendi kendinize. İç hesaplaşması yapıyorsunuzdur. Ben nasıl davrandım, karşımdaki nasıl davrandı? Ben nasıl bir muamele gösterdim ki karşımdaki bana bu muameleyi gösteriyor? Yani burada gerçekten de belki de suçlu biraz da ben de olabilirim diye bir adım geri gidip artık eğer af dilerse barışabilirim ya da ben bir adım gidip af dileyip geri barışmak istiyorum Sanırım seviyorum diyebilirsiniz bulunduğunuz ilişkiyi. Hani şimdi bir affedilecek ilişki vardır, bir affedilemeyecek ilişkiler vardır. Hani buradaki kişinin enerjisi affedilebilecek bir enerjide gözüküyor sevgili izleyicilerim. Sadece bir soğukluk, bir mesafe girmiş araya. Hani şöyle olabilir. Biraz kırgın bir şekilde, hani yaz ayı sonuçta belki de bir memlekete gitmiştir. Evlisinizdir, eşiniz gitmiştir. Araya biraz soğukluk girmiştir. Orada bir aydır, 2 aydır belki göremiyorsunuz. Ya da öyle bir şeydir bilmiyorum ama burada yoğunluktan dolayı belki birbirinizi kırdınız. Ve bu kırıklıklarla da birlikte de hani şöyle de olabilir, böyle de olabilir diye kendinizce ben de bir adım gitmeliyim galiba. Hadi onun da böyle bir yapması gerekiyordu, gitmesi gerekiyordu. Biraz böyle uzaklaşması gerekiyordu. Belki ilgilenmesi gereken bir durum vardı. Ama siz yanlış anladınız. Hani biraz sizler sevgili boğalar hassas bir kalbiniz olduğu için ruhunuz hassas. Biraz böyle duygusallığa verdiğiniz zaman kalbiniz kırılmış olabilir ama onu çok sevdiğinizi düşünüp yeniden belki barışmak isteyebilirsiniz. Eski günleri düşünüp tekrardan hani o heyecanınızı elde edebilirsiniz gibi gözüküyor. Şimdi gelelim iş, meslek, kariyer kartlarımıza. Bakalım sizlere ne söyleyecek. Şunları alalım mı? Toprak Kralı, Ateş Şövalyesi. Bir tane de şu kart alacağım. Toprak ikilisi. Bakın bu sıralar ne çok ikili görüşmeleriniz, ikili konuşmalarınız var. Şurada da ikili vardı. Burada da değnek ikilisi vardı. Kupa ikilisi ve toprak ikilisi çıktı bu sefer de. Şimdi burada sizin bir şey başaracağınız gözüküyor. O kadar böyle başarı enerjisindesiniz ki sevgili boğalar. Neyi başaracaksanız hepinizin hani farklı farklı hikayesi var. Burada çok güzel başarılı bir zaman gözüküyor. Burada bir fırsat yakalayacaksınız. Çok güzel bir fırsat ve bu da sizin bu gelen fırsatta ya da neyse bu gelen teklif midir? Bir fırsat yakalayacaksınız. Bu da sizin başarılı bir kapanış yapmanızı sağlayacak. Yani burada bir şeyi başarmanızı sağlayacak. Ve burada artık ilişkileriniz daha da güvende olacak. Veya da o kişiye güveneceksiniz ya da işinize daha güvenceli yaklaşacaksınız. Bir şeylere ya da kendinize güveniniz artacak.
Burada dokunduğunuz her şey, yaptığınız bütün anlaşma değerinize değer katacak. Hem kendiniz değerleniyorsunuz hem de cebiniz değerleniyor. Yani burada çok güzel kazançlar elde edebileceğiniz gözüküyor iş, meslek, kariyer hayatınızda. Burada bakın aniden bir şeyler olacak. Aniden ama dikkatini sakın dağıtma diyor. Birileri sizin aniden bir fikir vererek veya aniden bir teklif sunarak dikkatinizi dağıtabilir gibi gözüküyor. Burada biraz zaman isteyin. Hemen aceleye getirtmeyin. Sizler zaten aceleyi sevmezsiniz ama acele işe şeytan karışır derler ama tabii ki sizler de aceleyi sevmezsiniz. Burada hemen düşün, yani biraz her şeyi dikkatlice düşün. Aniden olacak ama biraz sakin ol ve her şeyi dikkatlice düşün. Ondan sonra kabul et demiş. Burada çünkü bir işiniz varken ikinci bir iş teklifi geliyor. Hani kendi işiniz vardır. Hani günde yapmanız gereken belirli işler vardır ama bir iş daha gelir, iyice zorlar sizi. Belki gece geç vakte kadar zorlayacak bir teklif. Burada biraz hızlı bir şekilde yapılması istenecek gibi gözüküyor. Hani hemen bitsin, hemen olsun, nasıl en kısa zamanda nasıl bitirebiliriz gibisinden söyleyebilirler. İşte burada bu işi almak gerçekten de iyi bir plan istiyor. O yüzden düşünüp planlarınızı nasıl yapmanız gerektiğini düşüneceksiniz gibi de gözüküyor. Çünkü burada bir kısıtlı bir zaman verecekler gibi. Ama işte burada işiniz varken onu yetiştirmek, nasıl yaparım, nasıl ederim diye hesabınızı, kitabınızı yaptıktan sonra bu işi de kabul edeceksiniz gibi gözüküyor. Çünkü kaçırılmaz bir fırsat gibi. Öyle güzel bir gelir de elde edeceksiniz ki bu sizin fazla mesai gibi, fazla çalışma gibi olacak. Buradan da kazancınız, geliriniz fazla fazla artacak. Yalnız diyor ki kartlarımız, hani ayaklarına çok dikkat et. Biraz ayaklarınız ağrıyabilir gibi gözüküyor. Ayağınız ve ayak bilekleriniz. Burada hani çok yoğun çalışmak, çok tempolu çalışmak, ara sıra mutlaka kendinize özen gösterip dinlenmeye çalışın demiş kartlarımız. Burada biraz daha hani işinizden keyif alacağınız yine ya da kendinizi eğlendirerek biraz da belki işi bu şekilde de kabul edebilirsiniz. Hani biraz daha eğlenerek iş yapma, daha bir zevkini çıkarma, keyfini çıkarma gibi bir yöntemler de kullanarak biraz daha keyifli hale getireceğiniz de gözüküyor sevgili boğalar. Burada gerçekten de çok güzel bir teklif geliyor. Hani sizi gayet de mutlu edecek. Hani çok çalışacaksınız. Tamam, burası cepte. Biraz fazla yoğun tempoda çalışabilirsiniz ama gerçekten de hak ettiğinizi alacaksınız. Yani burada değerinizi bilen birilerinin gelen teklifi. O yüzden kabul edeceksiniz gibi gözüküyor. Evet, işiniz gücünüz rast gelsin sevgili izleyicilerim. Her neyle uğraşıyorsanız kolaylıklar, güzellikler diliyorum. Her gününüz birbirinden mutlu geçmesini dileğimle, dileyerekten sizleri sevgiyle uğurlamak istiyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.